Merhaba arkadaşlar. Bugün suyun mecazi olarak hayatımızdaki önemi hakkında konuşacağız. Konumuza Rusya'da küçük bir kasabada olmuş bir hikayeyle başlamak istiyorum. O dönemde imanlı topluluğa devlet tarafından baskı uygulanıyordu. Bir kadın ise su ile vaftiz olmak istiyordu. Kocası onu vaftiz olursa ölümle tehdit etti. Cumartesi geldiğinde kadın kararlı bir şekilde vaftiz olunacak yere gitti. Tam suya girmişti ki kocasının uzaklardan elinde bir baltayla geldiğini gördüler. Hanımı kararlıydı ve hemen vaftiz oldu. Tam o arada kocası da onların yanına gelip yüksek sesle pastöre seslendi. Herkes en kötüyü bekliyordu ve devlet de kesinlikle yardım etmek istemiyordu. Kocası şöyle dedi: "Beni de vaftiz edebilir misin? Eğer iman ediyorsansa tabii ki pastör" dedi. Koca baltayı su içine fırlatıp su içine girdi ve pastör tarafından vaftiz edildi. Onlar karı koca olarak imanlı toplumun birer üyeleri oldular.
Ya kanka, bir vaftiz için hayatını riske etmeye değer mi sence?
Bunun cevabı için ilk önce İsa'nın hayatına bakalım. O babasının marangoz hanesinden ayrıldı, akrabaları ile vedalaştı ve kuzeni olan vaftizci Yahya'nın yanına Şeria ırmağının kıyısına gitti. Oraya varınca vaftiz olmak istedi. Matta üç, on dört, on beş. Ne var ki Yahya, "Benim senin tarafından vaftiz edilmem gerekirken sen mi bana geliyorsun?" diyerek ona engel olmak istedi. İsa ona şu karşılığı verdi: "Şimdilik buna razı ol. Çünkü doğru olan her şeyi bu şekilde yerine getirmemiz gerekir." O zaman Yahya onun dediğine razı oldu. Bu şekilde İsa vaftiz olup bu ibadeti bizzat onayladı ve başlattı.
Ama İsa Mesih günahsızdı. Günahsız birinin vaftiz olmaya ihtiyacı yok ki, değil mi?
Evet, o bize örnek olsun diye vaftiz oldu. Biz günahkarız ve kesinlikle vaftize ihtiyacımız var. Ayrıca İsa Mesih göğe alınmadan önce öğrencilerine vaftiz konusunda bir buyruk verdi. Matta yirmi sekiz, on sekiz, yirmi. İsa yanlarına gelip kendilerine şunları söyledi: "Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi. Bu nedenle gidin, bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Size buyurduğum her şeye uymayı onlara öğretin. İşte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim." Kim Tanrı'nın egemenliğinde yer almak istiyorsa İsa'nın vaftiz olun buyruğunu yerine getirmesi gerekiyor.
Vaftiz olan kişilere İsa Mesih korkmayın. Çünkü işte ben dünyanın sonuna dek her an sizinle birlikteyim diyor.
Vaftiz ve kurtuluş arasında bir bağlantı var mı? Kurtulmak için vaftiz olmamız şart mı? Ne diyorsun?
Güzel soru. İsa Mesih şöyle öğretiyordu. Markos on altı on altı. İman edip vaftiz olan kurtulacaktır. Vaftiz olduktan sonra doğru yoldan saparsak tabii ki kurtulmayacağız. Vaftiz tabii ki kurtuluş için gereklidir ama tek etken değildir.
Su ve vaftiz çok önemlidir ama nasıl vaftiz olmalıyız? Tam olarak anlamadım.
Vaftiz örneği olarak İsa Mesih'e bakalım. Şeria ırmağının içine tamamen girmişti. İsa'nın öğrencileri insanları tamamen suyun içine batırıp vaftiz ediyorlardı. Türkiye'de arkeolojik kazılarda tüm kiliselerde vaftiz için havuzlar bulunmuştur. İnsanlar suya dolu bu havuzların içine tamamen girip vaftiz oluyorlardı. Günümüzde farklı vaftiz şekilleri de var. Ama biz İsa Mesih'in örneğinde olduğu gibi suya tamamen girip vaftiz olmasını tavsiye ediyoruz.
Tamam tamam anladım. Vaftiz olmak için suyun tamamen içine girmemiz gerekiyor. Ama vaftizin anlamını hala pek iyi anlamadım.
Vaftizin sembolik anlamı var. Suyun içine tamamen girdiğimizde İsa Mesih'in acılarına, ölümüne ve mezarın içine gömülmesine sembolik olarak paydaş oluyoruz. Eski günahkar bedenimiz sembolik olarak İsa ile birlikte çarmıhta ölüyor. Galatyalılar iki on dokuz. Çünkü ben Tanrı için yaşamak üzere yasa aracılığıyla yasa karşısında öldüm.
Ya demek ki su içine girip vaftiz olduğumda eski benliğim ölüyor.
Aynen öyle. Tabi eski benliğin ölmesi gerekiyor ve vaftiz olduktan sonra sudan çıktığımızda yeni varlıklar olarak yaşama başlamış oluyoruz. Romalılar altı on bir. Siz de böylece kendinizi günah karşısında ölü, Mesih İsa'da Tanrı karşısında diri sayın. Tanrı'nın lütfu ve merhameti sayesinde vaftiz olduktan sonra Tanrı'ya adanmış bir yaşam sürüyoruz. Efendimiz İsa Mesih'in öğrencileri oluyoruz. Vaftiz aracılığıyla bunu bütün evrene ilan etmiş oluyoruz.
Ya kanka son söylediğini tam anlamadım ki.
Tamam, Tanrı'nın halkı olmak için yaratıcı ile bir anlaşma yapılıyordu.
İbrahim peygamber anlaşma yapıldıktan sonra sünnet oldu. Demek ki bu anlaşmanın sembolü sünnetti. İsa Mesih geldikten sonra Tanrı ile olan anlaşmanın sembolü artık vaftiz oldu. Koloseliler iki, on bir, on iki. Ayrıca Mesih'in gerçekleştirdiği sünnet sayesinde bedenin benliğinden soyunarak elle yapılmayan sünnetle onda sünnet edildiniz. Vaftizde onunla birlikte gömüldünüz. Onu ölümden dirilten Tanrı'nın gücüne iman ederek onunla birlikte dirildiniz.
Vaftiz olmam için hangi adımları atmam gerekiyor?
Hmm, güzel. İlk adım İsa Mesih'e kurtarıcı olarak iman etmek. Romalılar on on yedi. Demek ki iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur. Tanrı'nın sözünde kendimize geliştirmemiz gerekiyor. Kutsal kitabı okumamız gerekiyor. İkinci adım olarak tövbe etmemiz gerekiyor. Elçilerin İşleri iki otuz sekiz. Petrus onlara şu karşılığı verdi. Tövbe edin, her biriniz İsa Mesih'in adıyla vaftiz olsun. Böylece günahlarınız bağışlanacak ve kutsal ruh armağanlarını alacaksınız. Kötü yollarımızdan vazgeçmemiz gerekiyor. Yaptığımız kötülüklerden pişman olup tövbe etmeliyiz.
Ya sadece vaftiz olmak tek başına yeterli oluyor mu?
Aslında vaftiz olduktan sonra sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bundan dolayı vaftiz olmadan önce de bunun için hazırlanıp olgunlaşmalıyız. İsa Mesih'e iman edip güvenmeliyiz. Mesih imanının temel öğretişlerini kabul etmeliyiz. İmanlı toplumunun birer üyesi olmanın önemini kavramalıyız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline tıklayın. Her hafta yeni videomuz ile görüşmek üzere.